Yurt dışından uçakla İstanbul'a gelen iki yüz yirmi bir kişi yeni tip koronavirüs önlemleri kapsamında Bolu'da Kredi Yurtlar Kurumu'na bağlı yurda yerleştirildi.
Abla giriş kapısına doğru buyurun.
Kazakistan'dan uçakla İstanbul Havalimanı'na gelen ve burada sağlık kontrolünden geçirilen yüz otuz kişi polis eşliğindeki beş otobüsle Bolu'ya gönderildi.
Telefon aynı numara. Tamam. Önce onu kim ezberliyor?
Bolu'da ikinci kez sağlık kontrolünden geçirilen yolcular önceden boşaltılan Kredi Yurtlar Kurumu'na bağlı Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nin Gölköy yerleşkesindeki Hayrettin Tokadi Öğrenci Yurdu'na kendileri için ayrılan odalara alındı. Öte yandan Hong Kong'dan gelen iki, Kazakistan'dan gelen yirmi iki ve Ukrayna'dan gelen altmış yedi kişi de üç grup halinde Bolu'ya getirildi.
İsim alabilir miyim?
Yurt girişinde işlemleri yapılan doksan bir kişi daha sonra kendileri için ayrılan odalara yerleştirildi. Maske ve eldiven takarak koruyucu kıyafet giyen polis ekipleri yurt çevresinde tedbir aldı. Koronavirüs tedbirleri kapsamında kentte daha önce Yunanistan'dan altmış dokuz, Kolombiya'dan on, İsveç'ten yirmi üç, Fransa'dan yüz otuz sekiz, Kazakistan'dan yirmi iki, Ukrayna'dan otuz dört, Moldova'dan kırk ve Bulgaristan'dan kırk iki kişi getirilmişti.